BGazete stüdyolarından herkese merhaba değerli izleyenler. Bugünkü yayınımızda C H P Eğitim Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda C H P Bursa Milletvekili Lale Karabıyık yayınımızda. iki bin yirmi pandemi sürecinin hem eğitim hem de ekonomi üzerine etkilerini konuşacağız bugün yayınımızda. Lale Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi eğitim alanına ilk önce girelim istiyorum. Sizin kendi alanınızda olan noktaya bakacak olursak, Mart ayından bu yana neredeyse bir yıl boyunca çocuklar eğitimi yüz yüze değil de online olarak sürdürüyorlar. Sizce bu nasıl bir etki etti eğitime, nasıl değerlendirirsiniz bu süreci?
Ee, teşekkür ederim. Tabii Mart ayından bu yana e, çocuklar evet uzaktan eğitime mecbur kaldılar. E, ancak bu süreç başlamadan önce e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve eğitim sisteminin bir takım ihtiyaçları vardı, e, mali yetersizlikleri vardı. E, öğretmen atamadaki yetersizlikler, derslik yapmadaki yetersizlikler ve altyapı eksiklikleri de vardı ve pandemi sürecine böyle bir süreçte yakalanılmış oldu. E, tabii alınan kararla çocukların uzaktan eğitime başlaması sırasından itibaren günümüze kadar da uzaktan eğitim e, öncelikle eşitsizlikleri derinleştirdi. Çünkü eğitim sisteminde zaten bir takım eşitsizlikler vardı. Yani öncelikle özel okul, devlet okulu gibi e, bir takım farklılıklar. E, ikincisi e, tabii bunun kadar yine önemli olan e, mali sıkıntılar sebebiyle çocuklarının okul ihtiyaçlarını karşılayabilen, karşılayamayan, e, işte özel ders aldırabilen, aldıramayan e, ki bazen özel dersin bile aslında ihtiyaç olmaması gerekir e, doğru bir eğitim politikası götürülen bir ülkede. Ama maalesef bu tür e, mali durumu iyi olanla olmayan arasında çocukların eğitimine sundukları e, bütün e, yaptıkları şeyler de bir eğitimdeki eşitsizlik ve derinleşme sorununu beraberinde getirmişti. Ardından pandemi sürecine başladığımızda çocukların tablet, bilgisayar ya da bulundukları yerin altyapı yeter, yetersizlikleri gibi ciddi sorunlarla karşı karşıya kaldığımızı gördük. E, bu konuda Mart ayında bir tespit yap- yaptı bakanlık. Bu doğru yerinde bir tespitti. E, il müdürlükleri, işte kaymakamlıklar, valilikler e, aracılığıyla okul müdürlük, müdürlerinden, e, il ve ilçelerde sınıf öğretmenlerinden hangi çocuğun bilgisayarı var, işte kaç tablet eksiği, kaç bilgisayar eksiği var, bunlar tespit edildi ve bunlar dijital ortamda kayıt altına alındı. Bu süreci takdirle karşıladık ama sonrasında bekledik ki e, bu ihtiyaçların bir an evvel karşılanabilmesi E, ancak işte o noktada e, biliyorsunuz bir Fatih projesi vardı. Zaten çok sayıda tabletin e, o projeyle e, ki on milyon liralık bir bütçesi olan bir projeydi bu. E, on milyar liralık ve hiçbir şey dağıtılmadığını da görmüş olduk bu süreç içerisinde. Daha doğrusu çok yetersiz, yani projenin beşte biri gerçekleşmişti. İşte akıllı tahtaların e, gönderildiği okulların altyapısı yoktu ya da altyapısı olan okulların ak- e, akıllı tahtası yoktu ve öğretmen ve öğrencilere e, projele, projelendirildiği şekilde e, tablet ve bilgisayar takımı gönderilmediğini de gördük. Seti diye onlar da geçiyor onların projesinde ama e, dağıtılmadı. Eksik sayıda oldu. E, geldik işte onun ihtiyacını bu pandemi sırasında daha fazla hissettik. Eğer o proje e, yerinde bir proje olsaydı, doğru planlanmış, programlanmış e, ve doğru ihalelerle yapılmış bir proje olsaydı, bugün çocuklar e, en azından tablet ve bilgisayarları olmadığı için eğitimdeki eşitsizliklerden zarar görmeyeceklerdi. Böyle bir eşitsizlik hasıl olmayacaktı. E, aradan tabii Mart ayından e, bugüne kadar da çok zaman geçti. Ama bu süreç içerisinde de bu ihtiyaçlar karşılanmadı. Çok sayıda televizyonu olmayan çocuk dahi vardı ki biz Sayın Bakan'a bir talepte bulunduk. Dedik ki dijital ortamda hangi öğrencinin hangi ilde, hangi okulda e, televizyonu mu yok, e, tableti mi yok, bilgisayarı mı yok, sizde bu kayıtlar var. Bize bunları verin, biz de belediyelerimiz aracılığıyla elimizden geldiği kadar bu ihtiyaçları karşılayalım. Ama bize verilen ilk yanıtta, yazılı olarak verilen ilk yanıtta e, bu ihtiyaçlar karşılandı, böyle bir ihtiyaç yok dendi. Ama bu yanıtı aldığımız gün bile Ankara'nın göbeğinde bile çok sayıda ailenin televizyonu ya bozuk ya da olmadığı için çocuklarının eğitime erişemediğini çok net e, görmüştük ve hemen ihtiyaçlarını karşılama yoluna da gitmiştik. Bu süre içerisinde belediyelerimiz gerçekten çok iyi organize olarak kendi illerine ya da bazen belediyelerimizin olmadığı diğer illere de destek vermek suretiyle e, aynı zamanda tabii internet paketi desteğini de her sene veriyorlar da yine vererek ve arttırarak e, bu ihtiyaçları karşılamaya çalıştılar. E, ama halen halen çok sayıda öğrencinin e, ki bu işte şu anda beş yüz bin dağıtılacağı söylendi, yüz bin, yüz elli binin dağıtıldığı, beş yüz bin daha dağıtılacağı söylendi Ocak ayı içerisinde. Ama biz e, zaman zaman e, okul aile birliği başkanlarıyla, velilerle ya da öğretmenlerle e, Zoom'dan toplantı yapıyoruz iki haftada bir cuma günleri. E, halen bu ihtiyaçların e, çok büyük ölçüde e, devam ettiğini, çocukların mağduriyetinin e, olduğunu ifade ettiler. Bu arada zaten e, yüz on altı ilçede çocukların bilgisayarı, tableti olsa bile internet altyapısı yoktu.
E, bunların da bu süre içerisinde e, çok küçük bir miktarının e, karşılanabildiğini ya da işte e, çeken yerlerde, internet altyapısı olan yerlerde toplu laboratuvarlar şeklinde bir çözümün getirilmeye çalışıldığını gördük. E, sorunuzun cevabı aslında şu: çocuklar tabii hem psikolojik olarak arkadaşlarını göremiyor, okuldan uzak, evde sıkıldılar. E, hele hele çok çocuklu aileler, yani ikinin üçün üstünde çocuklu aileler ev, evleri küçükse e, bir oda iki odada yaşayan çok hane var, aileler var. E, onlara zaten bir tablette, bir bilgisayarda ya da o evin gürültülü ortamında, evin e, normal günlük hengamesi içerisinde ders yapma olanakları gerçekten onları da velileri de e, zorluyor. E, şimdi yoksul aileler zaten çocuklarının ihtiyaçlarını yeteri kadar karşılayamadığı için e, mağduriyetlerini dile getiriyorlardı. Çok çocuklarına karşı eziklerdi, üzgünlerdi. Ama şimdi tablet, bilgisayar gibi ihtiyaçları sebebiyle birileri okula giderken, hatta özel okula giderken, hatta özel ders alırken e, sadece E B A'ya değil, o özel okullarda öğretmenleri ayrı bir e, eğitim yayını yaparken e, kendi çocuklarının E B A'ya dahi giremiyor olmasından çok büyük e, eziklik duydular, üzüntü duydular. E, tabii bundan böyle ne olacak? Bu açılan makasın e, bir an önce kapat, kapatılması için ek programlar yapılması lazım. Tabii önce ihtiyaçların çok doğru karşılanabilmesi lazım, eksiksiz. Yoksa kayıp bir yıl olmak e, durumunda kalacak. Bu hani okul öncesi eğitimden başlayın, e, lisans üstüne kadar giden e, tabii yani farklı boyutlarda ihtiyaçlarla, farklı boyutlarda etkilerle giden bir süreci ifade ediyor. Ama bunun telafisi için doğru bir program, doğru bir planlama yaparak ihtiyaçları karşılayıp aynı zamanda da telafi programlarıyla çocukların açıklarını gidermek gerekiyor. Ee, öğretmenlerin söylediği bir söz var. E B A'yı da e, her zaman e, çok net e, olarak ifade ediyorlar ki yeterli bulmuyorlar. Beğenmedikleri çok yönler var. E, E B A'nın e, iyileştirilmesi zaruriydi. E, şimdi işte yüz yüze eğitim başlayacak falan deniyor ama e, bilmiyoruz. Yani yine bir ihtiyaçtan dolayı tekrar çocuklar evlerinde bırakılabilir. Bir de şöyle bir durum var. E, çocuklar okula başladılar. Yani belli sınıflar yüz yüze eğitime başladı ama gönderip göndermeyecekleri ailelere bırakıldı. E, böyle olunca da bir ikilemde kaldı aileler. Çünkü bakanlık risk almak istemedi orada. E, yani bu riski alamadığı için de veliler güvenemedi. Göndermeyen çocuklarını göndermeyen aileler çok oldu. E, bu defa okula giden ve gitmeyen arasında bir makas da açılmış oldu bu, bunca makasa rağmen.
E, yine sınav dönemi başladı. İşte sınavda e, şu müfredattan sorumlusunuz dendiğinde e, tabii çocuklar okula devam edemediği için burada bir sıkıntı oluştu. Bu sefer ama e, E B A'ya giremeyen, e, uzaktan eğitime erişemeyen de çok çocuk vardı. Yine onlar e, burada ziyan oldular, e, üzüntü duydular, mağduriyetleri e, had safhada oluştu. E, bu nedenle bu yıl artık kayıp bir yıl olarak demek istemiyorum. Bu üzücü kelimeyi kullanmak istemiyorum. Ama bundan sonra en azından telafiyle yapılacak bir kurtarma operasyonu yapılması lazım. Bütün e, kademelerdeki çocukların eğitimi için o açılan makasın, o farkın e, kapatılacağı, kapatılabileceği doğru bir planlamaya e, kesinlikle ihtiyaç var. Bu üniversite öğrencisi için de böyle, bu e, ilkokul öğrencisi için de e, böyle.
Peki sizce yüz yüze eğitim başlamalı mı ya da bu açığı kapatmak iki bin yirmi bir yılında ya da e, virüs tamamen yok olmazsa daha ileriki dönemlerde kapanabilecek mi, mümkün mü?
Okulları açtık, sorun bitti diye bir şey yok. O okulların hala, hala e, çok net de biliyoruz ki e, bir temizlik personeli olmayan okullar var. Yani e, Sayın Bakan ifade etti, dedi ki işte şu kadar e, İşkur üzerinden geçici personel olarak aldık dedi. Ama bu inanın ihtiyacın üçte biri kadar filan. Ve çok sayıda o yaptığımız toplantılarda bizim okula hiç temizlik personeli gelmedi şimdiye kadar diyen öğretmen sayısı çok fazla. Ve de zaten o kişilerde sekiz aylık çalıştırılıyor. İşkur üzerinden alınan personel, kadrolu bir personel değil. E, bu nedenle gerçekten e, burada büyük sıkıntılar var. Öncelikle bu kadro eksiklerinin, mesela bir temizlik personeli mutlaka ve sağlık personeli eğer mümkünse bunların tedarik edilerek kadrolu olarak yerleştirilerek sonra okulların yüz yüze eğitime geçmesi gerekiyor.